Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizler için iftar sofralarınıza da çok yakışacak, çok lezzetli bir fırın sütlaç tarifi hazırladım. İçerisinde yumurta olmayan, tam kıvamında ve tam ölçülü bir fırın sütlaç tarifinin tüm püf noktalarını ve detaylarını bu videomda anlattım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Lezzetli bir sütlaç yapmanın en önemli püf noktası öncelikle yağlı bir süt kullanmaktır. Ben bugünkü sütlacımı çiğ süt ile yaptım. Bir gece öncesinde sütümü kaynattım ve soğuttum. Sonrasında üzerinde biriken kaymağı alıyorum ve bir kısmını yoğurt yaparak bir kısmını da sütlaç yapımında kullanacağım. Eğer sizin böyle bir imkanınız yoksa marketteki tam yağlı sütlerle de yine bu tarifimi yapabilirsiniz. Şimdi ben 1 kilogram kadar sütümü bu şekilde ayırdım. İlk olarak pirinçlerimi pişirmekle tarifime başlıyorum. 125 mililitrelik çay bardağında normal pilavlık pirinç ile yapacağım ben bugün tarifimi. Öncesinde şöyle bir suyun altına tutarak pirinçlerimi yıkıyorum. Bu aşamada yıkarken pirinçlerinizi ovuşturmayın ki içerisindeki nişastası kaybolmasın. Şöyle suyunu süzdürdükten sonra yıkamış olduğum pirinçlerimi tenceremin içerisine alıyorum. Şimdi de üzerine 2 su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Bu tarifte 200 mililitrelik klasik su bardağı kullandım. Suyunu da ekledikten sonra pirinçlerimi ocağımın üzerine alıyorum. Pirinçleri ilk olarak kaynayıncaya kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısarak kısık ateşte pişirmeye başlayalım. Tenceredeki pirinçleri ara ara karıştıralım ki dibi de tutmasın. Pirinçlerimiz güzelce yumuşayıp içerisindeki suyu da tamamen çekinceye kadar pişirme işlemine devam ediyorum. Benim pirinçlerim yaklaşık 20 dakikada bu şekilde suyunu çekti ve çok güzel yumuşadı. Şimdi bu yumuşamış olan pirinçlerin üzerine 1 litre kadar sütümü boşaltıyorum. Söylediğim gibi sütlacınızın lezzeti yağlı bir süte bağlı. Yağlı süt kullandığınızda gerçekten sütlacınız ayrı bir lezzette oluyor. Tahta kaşıkla şöyle bir karıştırdıktan sonra tenceremi artık kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da mutlaka ocağımızın altını kısalım. Güzel bir sütlaç yapmanın ikinci püf noktası da kısık ayarda ağır ağır pişmesidir. Kısık ayarda sütlacımı bu şekilde 10 dakika boyunca kaynattım. 10 dakika sonunda da böyle bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde içerisine toz şekerini ilave ediyorum.
Toz şekerini ekledikten sonra da tekrar karıştırıyorum ve kısık ateşte kaynatmaya devam ediyorum. Şimdi de sütlacım için nişastalı karışım hazırlıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu nişastam var. Ben buğday nişastası kullandım. Üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar da süt koyarak nişastamı sütle güzelce karıştırarak açıyorum. Fırın sütlaç yaparken bu nişastalı karışımın içerisine güzelce kızarması için sütlacın bir tane yumurta sarısı da ekleniyor. Ama ben kokusunu sevmediğim için eklemedim. Zaten yağlı bir süt kullandığımız için de fırında çok güzel bir şekilde yanmış olacak. Şekerini eklediğim sütlacımı 10 dakikada kısık ateşte kaynattım ve sonrasında bu nişastalı karışımı içerisine ekliyorum. Eklemeden önce yine dibine nişastasını çökmemesi için karıştırmaya dikkat edin ve tencerenin içerisine ekledikten sonra da sürekli karıştırın ki içerisinde herhangi bir topaklanma olmasın. Nişastalı karışımı ekledikten sonra fazla sürede kaynatmayacağız. Bu son aşamada da ben içerisine şöyle bir çimcik kadar da tuz atıyorum. Tuz attığınızda lezzeti daha baskın oluyor. Ve son olarak bir pakette vanilya ekliyorum. Ben sevdiğim için ekledim ama sizler sevmiyorsanız tabii eklemeyebilirsiniz. Şimdi 1-2 dakika kadar daha bu şekilde kaynattıktan sonra artık sütlacımı kaselere bölüştürme vakti. Şöyle yakından da size kıvamını göstermek istiyorum. İçerisindeki pirinçlerin miktarıyla ve sütünün yoğunluğuyla tam kıvamında tam ölçülü bir sütlaç tarifi oluyor. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda 6 tane kase sütlacımız çıkacak. Kaselere bölüştürmeden önce sütlacımı şöyle bir karıştırıyorum ve kaselere koyarken de her defasında karıştırarak bölüştürmeye dikkat edelim. Sütlaç kaselerimin içerisine her birine 2 kepçe olacak şekilde sütlacımı bölüştürüyorum. Böyle çok tepeleme koymadım ben. Böyle üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde sütlacımı kaselere bölüştürüyorum. Her kaseye koyduğumda da mutlaka sütlacımı karıştırıyorum ki pirinçler dibine çökmesin. Her bir kaseye eşit oranda pirinçler yayılmış olsun. Kanalımda birbirinden farklı ve lezzetli değişik tatlı tarifleri de mevcut. Dilerseniz açıklama kısmındaki linki tıklayarak onları da izleyebilirsiniz. Ve sizlerden ricam, kanalımı ilk kez bu video sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
Evet, sütlacımı kaselere bölüştürdüm. Burada da bir başka püf noktasından bahsetmek istiyorum. Fırın sütlacın üzerini güzelce kızartmak istiyorsanız eğer bu şekilde üzerleri kabuk tuttuktan sonra fırınlayın. Yaklaşık 10 dakika boyunca ben kenarda bekletiyorum ve üzeri kabuk tuttuktan sonra sütlaçlarımı fırın tepsimin içerisine alıyorum. Sütlacın üzeri kabuk tuttuğunda hem daha güzel hem de eşit oranda kızarmış oluyor. Bu aşamada da fırın kabının içerisine mutlaka su koymayı ihmal etmeyin. Aksi halde bu üzeri kızarırken fırındaki sütlacınız daha katı bir kıvam alacaktır. Şöyle kaselerin dibini geçecek şekilde suyumu da ekledikten sonra 200 derece üst ayarda üzeri kızarıncaya kadar sütlaçlarımı bekletiyorum. Bunun herhangi bir süresi yok. Her fırının ayarına göre değişiklik gösterebilir. Ben bu şekilde her birinin üzeri kızardıktan sonra sütlaçlarımı çıkartıyorum ve ortam sıcaklığına geldikten sonra da buzdolabında soğuması için kaldırıyorum. Fırın sütlaçları en az 3-4 saat, varsa vaktiniz bir gün dinlendirdikten sonra servise hazır hale getirebilirsiniz. Evet, fırın sütlaçlarım buzdolabında çok güzel bir şekilde soğudular. Ben sütlacı böyle bol fındıklı seviyorum. Kırık fındıkla servis edeceğim. Sizler de isterseniz fındıkla, isterseniz fıstıkla dilediğiniz şekilde servise hazır hale getirebilirsiniz. Bugün sizlere tüm püf noktaları ve tüm detaylarıyla tam ölçülü, tam kıvamında bir fırın sütlaç tarifini sunmak istedim. Umarım bu tarifim sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Şöyle bir tane kasemi aldım ve kıvamını da size yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tam kıvamında, tam ölçülü, çok da lezzetli bir sütlaç tarifi oldu. Bu güzel tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarifimi deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Herkese hayırlı ve bereketli bir Ramazan diliyorum ve videomu burada sonlandırıyorum. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.